Bazı hikayeler vardır, bir imzayla başlar. Ve hikaye ilerledikçe altına daha çok imza atılır. Mesela ilklerin altına atılır bazı imzalar. Bazıları ise unutulmaz başarıların altına. Milyonlarca insan o imzaları kalbinde taşır. Gollerin, galibiyetlerin, rekorların altına imza atılır. Hatta bazı imzalar iki kere atılır. Koskoca zaferlerin altında cesur yürekli insanların imzası vardır.
Samsunspor'umuzun hikayesi asıl şimdi başlıyor. elli beşinci yılımızda daha büyük hedeflerin, başarıların ve zaferlerin altına taraftarlarımızla birlikte imzamızı atacağız.
Tarihe altın harflerle yazılmış elli beş yıl. İmza Samsunspor.